Bay Aydın kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Vodafone Tobi'den tekrar 3 GB veriyor arkadaşlar. Bu sürekli 2 günde bir, 3 günde bir sık sık tekrarlıyor arkadaşlar. Bunu ben elimden geldiğince video çekip paylaşmaya çalışıyorum ki siz de yapın, boşuna gitmesin. Yalnız sınırlı ve süreli geliyor arkadaşlar. Bunun için haberiniz olsun. Gördüğünüz an hemen yapın, boşuna gitmesin. Öncelikle Vodafone yanında giriş yapıyoruz arkadaşlar. Tabi girdiyseniz, eğer siz giriş yaptıysanız direkt ana ekrana atıyor. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi sol en üst köşede 3 GB hediye var arkadaşlar. Tabi şöyle basıyoruz bunu. Hemen incele ediyoruz. Arkadaşlar Tobi bize tekrardan soru soruyor. Önceki sorulara biraz benzer ama farklı. Ben hepsini sizin için şıklayacağım. Yani şıkları cevaplayacağım daha doğrusu. Siz sadece videoyu izleyip internetinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle birinci soru, en sevdiği renk kırmızı. İkinci soru, kaç yıldır Vodafone'da çalışıyor? 3 yıldır. Bunu da bildik arkadaşlar. Şimdiye kadar karşınıza pek çok farklı imajla çıktım. Peki aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Yılbaşıyla çıktı, kış mevsimiyle de çıktı. Tabii ki kabotaj bayramıyla çıkmadı karşımıza arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dördüncü soru. Aylık ortalama kaç Vodafone'a yardımcı oluyorumdur diyor. 4 milyon, 3 milyon, 6 milyon. Cevap 6 milyon arkadaşlar. Beşinci soru arkadaşlar. En çok hangi özelliğimle övünürüm arkadaşlar? Tabii ki her ikisini de yapıyoruz. Bunu da bildik arkadaşlar. 6. soru. Sizce kullanıcılarıma bugüne kadar verdiğim en büyük hediye hangisidir? Scooter bisiklet türüdür biliyorsunuz. O küçük bir hediye kalır. 5000 TL'de küçük kalır. Tabii ki iPhone 13 pahalı olduğu için iPhone 13'tür. Evet. 7. soru. Sizce beni geliştiren ekipler ismim için nereden esinlenmiştir? Arkadaşlar ben sevimli oluşumdan önce yaptım. Başka bir Vodafone yanından yanlış oldu. Tabii ki İbot kelimesinden esinlenmiştir. Tebrik ederim. Tüm sorulara doğru yanıt vererek 3 gün geçerli 3 GB kazandınız. Beni bu kadar yakından tanımanıza çok sevindim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 GB internetimizi aldık. Herhangi bir yalan hile yok. Şöyle ben biraz ana ekrana geri döneyim arkadaşlar. Bakın 12 saat 35 dakika süresi var arkadaşlar. Bu gittikten sonra 2 gün sonra geliyor ama şimdi yapsanız 2 gün sonra tekrar yaparsanız sorular yenileniyor. Ben de elimden geldiğince sizin için araştırıp Vodafone, Turkcell ne varsa hepsini bulup yayınlamaya çalışacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey abone olup bildirimleri aktif hale getirmenizdir. İzlediğiniz için teşekkürler.